Mühürlü Sırlar kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Nefilimler. Nuh tufanından önce yeryüzü henüz masumdu. Henok kitabı bize bir sır fısıldadı. Yüksek cennetlerdeki iki yüz gözcü meleği ve onlar Tanrı'nın emrine karşı gelerek yeryüzündeki insan kızlarının güzelliğine tutuldular. Liderleri Şemyazan'ın önderliğinde hepimiz yemin edelim ve bir lanetle birbirimizi bağlayalım ki bu fikirden dönmeyelim diyerek yeryüzüne Hermon Dağı'na ayak bastılar ve insan kadınlarını kendilerine eş aldılar. Bu yasak birleşmeden yeryüzünde eşi benzeri görülmemiş bir ırk doğdu. Onlar kitapta insan boyuna sığmayan büyük devler olarak geçer ve daha sonra Nefilim adını alırlar. Nefilim hızla çoğaldı ve yeryüzünün kaynaklarını tüketmeye başladı. Yalnızca hayvanları ve kuşları değil, insanların emeğini de yiyip bitirdiler. En sonunda ise insan eti yemeye ve kan içmeye başladılar. Yeryüzü gözcülerin öğrettiği yasak büyülerle ve devlerin şiddetiyle dolup taştı. İnsanlığın çığlığı göklere ulaştı. Dört baş melek olan Mikail, Cebrail ve Uriel durumu yüce olana arz etti. Tanrı'nın gazabı yeryüzüne indi. Gözcüler büyük yargı gününe kadar yer altındaki zindanlara hapsedildi. Peki ya devler? Nefilim'in ruhları sonsuza dek yeryüzünde gezmek üzere serbest bırakıldı. Henok kitabına göre bu kötü ruhlar bedenleri yok edildikten sonra dahi insanlığa eziyet etmeye devam etti. İşte bu mühürlü sır birçok kadim metinde bahsi geçen bugün cin dediğimiz varlıkların kökenini mi açıklıyor? Bu ve tüm mühürlü sırları keşfetmek için Mühürlü Sırlar kanalına abone olun, gerçeği birlikte çözelim.